Sabunlar elimizde, peştemal belimizde. Biz gideriz hamama, oy hamama.
Gürbüz oğlum haydi hamama.
Ama Bilo abi ya. Hani hamam yerine Luna Park'a götürecektin beni?
E yavrum ben seni tamam Luna Park'a da götüreceğim. Önce bir hamama gidek. Böyle bak misler gibi bir yıkan, ele paklan. Hem sonra orada göbek taşı da var böyle. Hey hey. Bıyıkları burma burma, tellak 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 aman. Kurna başına oturak gürbüz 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 aman. Kurna başına oturak gürbüz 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 aman. Sabun düştü yerlere, gürbüz bastı üstüne. Aman gürbüz dikkat et, tellak var tam önünde eğildi. Almak için düşen sabunu gürbüz kaza geliyorum demez. Tellak geldi, gürbüz dümdüz, tellak gördü gürbüzü, gürbüz yumdu gözünü. Tam sabunu alırken yapıştı el öküzü, gürbüz yere saçıldı, peştemali açıldı, peştemali toplarken tellak erken davrandı. Pardon, bakar mısınız tellak efendi beyefendi? Ya aldığınız çocuğu bir saattir ele hamur gibi yoğurma bahanesine kese yapıyor. Can böyle de olmaz ki. 40 yılda bir hamama getirdik. Gürbüz oğlum geç şu tarafa.
Ay Bilo abla bırak yapsın, ne olacak ya?
Ulan ne ablası hayvan? Geç hele şu tarafa geç.
Ay ne var Bilo abla, ne güzel kese yapıyor adam.
Olmaz oğlum, geç kurna başına otur.
Zurna başına mı?
Ulan oğlum ne zurnası? Kurna ulan kurna, bizim zurnamız. Ya kurnamızın yanına otur.
Ay oturamıyorum ki abla.
Hey hey.